Hani bu konuda Efendimizin çok güzel bir kardeşlerim, hakikaten soruyla birlikte bir hadisi şerifleri var sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin. Buyuruyorlar ki, müflis kimdir bilir misiniz? Allah ve Resulü daha iyi bilir ya Resulallah. Müflis ümmetimden şöyle bir insandır ki kıyamet gününde mizanın başına getirilir. Amel defteri açılır. Namazı, orucu, haccı neyse var. Ama ona yalan söylemiş, ötekine iftira etmiş, onun bunun hakkını almış, zulmetmiş insanlara. Şimdi bu insanlar sırayla gelirler diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Namazından verilir, orucundan verilir, zekatından verilir. Onlar bitince ne olur? Hak sahipleri bitmedi. Bu sefer onların günahları alınır, hakları derecesinde bu adama yüklenir ve bu adam doğruca cehenneme gider. Yani insanın sadece amellerini yapması da kurtarmıyor. Hak hukuk meselesine dikkat etmesi gerekiyor. Yoksa kıldığı namaz senin olabilir, tuttuğu oruç senin olabilir kardeşlerim. Hakkına, hukukuna riayet etmediyse. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin hepimizi böylesine hal ve davranışlardan muhterem mümin kardeşlerim.